Dünyanın en büyük yolcu gemisi olan Icon of the Seas, 7600 yolcu kapasitesi, 365 metre boyu, 2300 personeli, 50 restoran ve kafesi, buz pistinden golf sahasına kadar yüzen dev bir şehirdir. Her bir insan hücresi yaşamın temel yapı taşıdır ve inanılmaz derecede kompleks bir yapıya sahiptir. Burada enerji üretiminden lojistliğe, güvenlikten besin ve çöp sistemlerine kadar çok sayıda özelliğe sahiptir. Her bir hücre koca bir insanın şifresini ve yazılımını taşıyan DNA'ya sahip en küçük biyolojik birimdir. Hücre zarı hücreyi sarar, korur, madde giriş çıkışını kontrol eder. Yani pasaport kontrolü var ve gümrükten sadece izin verilenler geçebilir. Hücre içinde glikozdan enerji üretilir. Bir enerji santralinden bahsediyoruz. Bir önceki videoda bahsedilen mucize işlem, amino asitlerden protein üretimi yapılır. Hücre içi organellere malzemelerin taşınması ve hücre için sinyallerin iletimi bir kargo firması ve e-posta titizliğinde yapılır. Gıdaların sindirimi ve atık maddelerin hücre dışına gönderilmesi yapılır. Yaşam için gerekli sayısız kimyasal reaksiyonlar burada gerçekleştirilir ve iç ortamı dengede tutar. Bu iş belediyecilik hizmetinden çok daha fazlasını gerektirir. Hücre bölünmesini yaparak yeni hücre ihtiyacını karşılar. Yine bu iş için bir doğumhane ve yoğun bakım ünitesi gereklidir. Ama her hücre eşsizdir. Farklı görevler için özelleşir, kas, sinir, kan hücresi gibi sayısız forma dönüşür ve görev alır. Bunları mühendislik firmasına havale edelim. Bir akşam yemeğinden sonra olanlardan habersiz sevdiklerimizle sohbet ederiz. Bu yemek trilyonlarca hücrenin kullanacağı formata dönüştürülür. Kan yoluyla ve oksijen ile beraber her bir hücreye ihtiyacı olan malzemeler sevk edilir. Hücrelerden oluşan atıklar yine muhteşem bir sistem ile toplanır. İsterseniz tüm bunları bir lojistik ağıyla yapmaya çalışalım. Bunlar yapılan işlerin kabaca sayıldığı ve daha pek çok iş ve detayın olduğu bir şehirdir hücre. Bir insanda da 37 trilyon hücre var. Her bir hücre en az bu süper lüks yolcu gemisi kadar kompleks, hayret verici ve tasarım harikası. Bir hücrenin kendi kendine var olma ihtimali, yolcu gemisinin kendi kendine var olmasından daha küçük bir ihtimaldir. Sadece bir hücreye bu kadar özen gösterilmişse insanın değerini siz düşünün. İnsandan ne gibi bir sonuç elde etmek isteniyor ki ona bu kadar yatırım yapılmış olsun? Varlığın sahibi insana ihtimam ve özen göstermiş. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz?